Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kova burçları, yükselen kovalar ve kova burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Nasılsınız? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyormuş. Mesela bir Aralık'ta, daha henüz bir Aralık'ta Yay burcundan Oğlak burcuna geçen bir e, Merkür'ümüz var. Sizin on birinci evinizden on ikinci evinize geçmiş olacak. Plüto'ya eşlik edecek burada. Daha olgunca kararlar vermek, kararlar verirken size aslında destek verecek. Bilinçaltınızı etkileyen konular, insanlar konusunda kayıtsız kalamayacağınız bir dönemde olacaksınız. Aynı zamanda sizi dönüştürecek çünkü burada. Daha sonra Akrep'e geçmeden Venüs terazideyken Plüto'yla da sizin <laughs> on ikinci evinizle de şöyle bir kare açı yapıyor. Yani size diyor ki burada öğrenmen gereken bazı durumlar var. Şunları bir ele alalım diyor. İnançların, öğrenmen gerekenler, işte yarım bıraktığın eğitimler, belki bir şey, bir şeyi yapman için, bir şeyde ilerlemen için bir şeyleri öğrenmen gerekiyor. Fiziksel olarak bir şey öğrenmekten bahsediyorum. Hani ne bileyim, bir program öğrenmek, dili öğrenmek gibi bunları artık elini taşın altına koy ve öğren diyor. Aynı zamanda e, uzak akrabalar, işte eşinizin akrabaları vesaire bu konularla alakalı dönen dolaplar da yavaş yavaş ortaya çıkacak. Hazır ol diyor. Venüs çünkü Akrep Burcu'na geçiyor. O da senin kariyer evinde, kariyerinle alakalı artık hırslı bir tavır içerisinde olacaksın. E, kariyerini e, de böyle kariyerde senin ilerlemene engel olan ya da seni arka planda bırakan konularla alakalı artık sesini çıkaracağın bir dönemde olacaksın. Daha çok sesini çıkaracaksın ya da bazı konularda hayır bu bu şekilde olmalı, bu bu şekilde. Özellikle ortaklı iş yapıyorsanız ortağınızla da ona da kendi otoritenizi onun üzerinde de sağlayacaksınız. Tek başına olmadığını hatırlatacaksınız kendisine. Satürn'e üçgen yapıyor. Sana diyor ki bu, bunu yaptın mı gerçekten? İşte yapman gerekiyor ya çünkü yapacaksın diyor ki yapacaksın ki hakkını alacaksın diyor. Çünkü ikinci evinde Satürn. Yani burada sana diyor ki senin göremediklerin var. Neptün ikinci evinde seyahat ediyor. Yani para, bazı para kaynaklarından belki senin haberin bile yok. Bazı şeyler sana belki bile gelmiyor bile. Bunları bir öğrenmen gerekiyor diyor. Burada dönen Ali Cengizleri görmen gerekiyor diyor. Çünkü sekizinci evinde de bunları paylaştığın noktada sen dürüst olabilirsin ama sana dürüst değiller. Ya da sen dürüst değilsen de bunlar ortaya çıkacak. Yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Onun dışında dolandırılma, kanma, kandırılma, aman diyorum dikkat edin. Özellikle on Aralık on üç Aralık arasındaki bu süreçlere üç dört günlük süreç önemlidir. on Aralık'ta Venüs jupiter karşıtlığında olaylar büyüyerek krizlerle, finansal konular krizlerle ortaya çıkacaktır. Ve burada e, bunlara kayıtsız kalamayacaksınız. Bu krizler artık hani sizin de müdahale etmeniz gereken bir noktaya ulaşmış olacağı için bunlara kayıtsız kalamayacaksınız. A, e, a, Çalışma hayatınızdaki iş arkadaşlarınızla, bakın ortak ortağınız farklı, iş arkadaşınız farklı. İş arkadaşlarınızla aranız çok iyi olacak, çok sayıp sevileceksiniz. Hatta orada bir statü atlaması yaşayabilirsiniz. Hatta orada ne bileyim böyle bir iş yeri açmak istiyorsanız, kendi işinizi kurmak istiyorsanız da destekleyen bir açı var aynı zamanda burada. Ama ortaklı işlerinizde bir tık daha bir nebze de olsa dikkatli olmanızı tavsiye ediyor. Daha çok parayı paylaştığınız noktalarda, iş konusunda bir sıkıntı görünmüyor ama parayı paylaştığınız noktalarda buraya etki eden belki ortağınız değil, onun çevresindeki insanlar olabilir. Aman diyorum, dikkat edin. Ee, ve ilişkinizle de aynı şekilde siz ilişkinizde problem yaşamıyor olabilirsiniz ama ilişkiden, ilişkinizde dışarıdan e, finansal bazı şeyleri, hani artık belki partnerinizi bir şekilde kandıramıyorlar finansal olarak, yani bir şekilde oralı ortayı bulandırmaya çalışan insanlar var. Bunlara karşı dikkatli olun, uyanık olun. Bunları zaten siz hissedersiniz. Ee, siz insanları sever ama insanları uzaktan sevenlersiniz. O yüzden uzaktan bakabildiğiniz için insanlara, kova burçları, insanları da çok iyi analiz etme yeteneğine sahipsiniz. Bu yeteneğinizi çok iyi kullanın. İnsan sarraflığınızı çok iyi kullanın diyebilirim sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar, geldik on iki Aralık'ta Merkür durağan pozisyonda. Burada işte imzalar atılabilir deniyor. İşte e, kimileri, ben bunu aktarmakla mükellefim çünkü bunun da hayattaki e, karşılığı alınmış bazı astrolojik datalar aslında bunlar. İşte imzalar Merkür durağındayken retroya geçmeden önce atılır denir. İşte evlilikler olsun, ne bileyim bir şeyler almak, satmak. Hani bunlar kalıcılık veriyor, ilişkiye başlamak gibi ama Merkür retroya girdiğinde sıkıntılar, problemler yaşar. Tabii ki natal haritanızdan, yani kişisel haritanızdan alacağı etkiler de çok önemlidir. O yüzden kişisel haritanızı danışmanlığı tabii ki benden satın alabilirsiniz. Üstelik Aralık ayında danışmanlıklarımda yüzde elliye varan indirimler de var. Faydalanmak isterseniz Lydia Astroloji Shopier hesabımın linki aşağıda açıklamalar kısmında. Evet, reklamda girdim araya. Hemen devam ediyorum. on üç Aralık'ta bir yeni ay yaşayacağız. Yay burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Sizin on birinci evinizde, arkadaş çevrenizde, yar, e, topluluklar içindeki görünümünüzle alakalı. Bence mükemmel bir şey. Ee, yanlış hatırlamıyorsam geçen ayda da böyle bir aktivist vesaire olabilirsiniz demiştim. Burada hala sizin kovalığınızı destekleyen bir yeni ay yaşıyorsunuz. Hatta burada sizin ayağınıza taş düşürmeye sebep olacak kişiler de ortaya çıkacak. Hey gidim hey. <laughs> on, onuncu evinizde çünkü e, yeni ayında yükseleni mükemmel parlayacaksınız arkadaşlar. Çok para kazanabilirsiniz. Bu arada kazançlarınızı iyi yönetmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Yönetme konusunda kandırılmamaya dikkat edin. İşte ya şurada şöyle bir şey varmış, bir arsa varmış alalım. Ya da işte şurada şöyle bir araba varmış alsana hemen, işte bir ay sonra sadece böyle garip garip şeyler yapmayın. Yani Merkür geri hareketine başlıyor burada. Ee, başlayacak. Burada hani birazcık daha böyle daha Merkür Oğlak'tayken böyle daha sağlam adımlarla e, Daha böyle elle tutulur verilerle hareket etmenize sebep olacak. Bundan faydalanmanızı, yani bunu da desteklerken Merkür artık hata yapmayın diyeyim. Yani çok yapacağınızı sanmıyorum ama e, yapmayın yani. Ben yine de hatırlatayım. Evet sevgili arkadaşlar, daha sonra yirmi yedi Aralık'taki Dolunay'dan önce yirmi bir Aralık'ta Venüs Uranüs'le karşıt ve yirmi beş Aralık'ta Venüs Neptün'le üçgen açı yapıyor arkadaşlar. Venüs Uranüs'le ve Neptün'le açılar yapıyor. Yani sizin maddi kazançlarınızla alakalı artık bir şeyleri göremediğiniz noktaları gösterecektir sizlere. Ve aynı zamanda e, bazı noktalarda ailenizden destek alabilirsiniz. Ebeveynlerinizden, büyüklerinizden destek alabilirsiniz. Yakın çevrenizden çok fazla destek görebilirsiniz arkadaşlar. Yakın çevrenizden, yakın arkadaşlarınızdan, e, yakın akrabalarınızdan e, destekler görebilirsiniz. E, böyle toprakla alakalı işler yapabilirsiniz, yatırımlar yapabilirsiniz, ne bileyim arsa almak vesaire ama bunları daha profesyonel insanlardan destek alarak yapabilirsiniz. Yakın çevrenizden, gerçekten ailenizden, ailenizin varlığını da hissedeceğiniz bir döneme giriş yapacaksınız. Günlük rutinlerinizi bir düzene, bir şeye oturtma, bir hale, yola koyma konusunda sizi destekleyecektir bu açı. Bilinçaltınızda kalan e, konularda, aklınızda kalan konularda, gizli düşmanlarınız konusunda size ışık tutacaktır. Burada e, arkadaş çevrenizde de e, aynı zamanda toplum önünüzde önündeki görünürlülüğünüzle sizi etkileyecek insanlarda, statünüzle alakalı da sizi etkileyecek insanlarda da böyle dönen dolapları öğrenebilirsiniz. Bazı konulara haddinden fazla şüpheci yaklaşabilirsiniz. Bu arada kurmamaya dikkat edin. Bazı şeylerin iç yüzünü burada göreceksiniz. Zamanla göreceksiniz. Burada ama ilk adımları göreceksiniz. Ha bak burada ben böyle sanıyordum. Dur biraz daha bekleyeyim dedirtir size. Ee, konuşmamaya, e, bazı olaylara dahil olmamaya dikkat edin. Çünkü burada Merkür geriliye geriliye tekrar Yay burcuna geliyor. Merkür Yay'dayken yani şöyle bir, bir, bir buçuk ay önceki e, dönemde yaşadığınız gündemler tekrar gündeme gelebilir. İlişkilerle alakalı, flörtlerinizle alakalı. Aynı zamanda Ee, iş hayatınızla alakalı, finansal konularla alakalı kapanmamış konular tekrar gündeme gelebilir. Bu arada eski aşklar filizlenebilir. İş hayatından e, iş yaptığınız insanlarla aşk ilişkileri vesaire olabilir. Eğer ki tabii ki ilişkiniz yoksa böyle yeni bir aşka yelken açmak isteyebilirsiniz. Ama Merkür Retro'da çok sağlıklı değil, sürmez. Ee, ve burada olan şeyler de mutlaka bir gün açığa çıkar. Dolunayda yaşanacak aldatma, aldatılma olayları ya dolunayda ya da bir sonraki aynı etkiyi alacağınız herhangi bir açılanmada mutlaka ortaya çıkacaktır. Gizli kalması mümkün değildir. Siz yapıyorsanız ya da size karşı yapılıyorsa sevgili e, kovalar.
Ee, daha çok kariyer vurgusu, finans vurgusu. Artık çok kazanmışsınız ki finansınızı yönetemiyorsunuz. <laughs> O derece gelmiş, şaka yapıyorum tabii ki. Yani bunları bir revize ederseniz, hal yoluna koyarsanız ve dikkat ederseniz, manipülasyonlara dikkat ederseniz, manipüle edilmezseniz ki edilmezsiniz, bunlara dikkat edin. Tavsiyem odur. Evet arkadaşlar, daha detaylı yorumları gün gün her hafta yayınlıyorum. Lydia Astroloji TikTok ve Instagram hesaplarımda, buradan takip ederek beni bilgiler alabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Dediğim gibi Aralık ayı boyunca bir Aralık'tan itibaren otuz bir Aralık'a kadar satın alacağınız, bu tarihler aralığında satın aldığınız bütün danışmanlıklarda, danışmanlık çeşidine göre tabii ki değişiyor. yüzde elliye varan, belki daha fazla bir indirim uygulayacağım. Bundan faydalanabilirsiniz. Shopier hesabımın linkini aşağıya bırakıyorum. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.